Bu video siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı Gönüllü Üretici Bilgilendirme Platformu hayçep tarafından hazırlanmıştır. Video içeriğimizde yumurta tavukçuluğu sektörü, geçmiş ve güncel, bölgesel ve ülke geneli hibe programları detaylı bir şekilde incelenecektir. Yumurta tavuğu çiftliği kurmayı hayal ediyor ama nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyorsanız bu videomuz sizler için. Videomuza geçmeden önce bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi dilediğiniz zaman yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi seyirler. Yumurta tavukçuluğu sektörü hayvancılık sektörü içerisinde ilk ve en çok tercih edilen sektör. Nedeni ise gelir elde edebilmek için uzun süre beklemek gerekmiyor. En fazla bir aylık adaptasyon döneminden sonra elde edilen yumurtalar çarkı ufaktan döndürmeye başlıyor. Büyükbaş ve küçükbaş süt hayvancılığı da keza aynı şekilde. Lakin başlangıç için ciddi sermaye gerektiriyor. Bugün iyi bir inek ortalama 150 bin lira. 150 bin liraya tanesi 150 TL'den 1000 tane tavuk alınabilir. 1000 tavuktan minimum 700 yumurta alsam, tanesini 5 liradan versem günlük ortalama 3500 TL, aylık 105 bin lira. Oo, güzel para. Hangimiz böyle çılgın hesaplar yapmadık ki? Ama işin aslı böyle olmuyor maalesef. Bir gün bu konuda da detaylı bir video hazırlarız. Lakin şimdilik konumuz bu değil. Tavuk çiftliği kurmak için bize ne gerekli? En az 500 metrekare ila bir dönüm yer. Tabi salma tavukçuluk düşünüyorsanız yemlik, suluk, folluk, aydınlatma sistemi, havalandırma sistemi, yem ve tavuk. Hocam benim hiç sermayem ve yerim yok. Nasıl bir yol izlemeliyim? Devlete ait araziyi bu iş için kiralayabilir ya da satın alabilirsiniz. Gözde mekanlar pahalı ama kıraç, dağlık alanlar çok hesaplı. Bunun için de Milli Emlak Müdürlüğü'nü yakından takip etmeniz gerekir ya da kendiniz bir dilekçeyle talep oluşturabilirsiniz. Yerimiz hazır, lakin sermayemiz sıkıntı. Bu durumda devletten hibe veya kredi desteği alabilirsiniz. Peki sistem nasıl işliyor? Basit ve samimi bir dille konuyu açıklamayı, resmi belgelerle video görselini eklemeyi daha uygun gördüm. Şu an mevcut şartlarda seçeneklerinizi sıralıyorum. İlk olarak ülke geneli hibe programlarını ele alalım. Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Destekleme Programı ve Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu hibe programları ile kümesinizi kurabilir, malzeme, ekipman alabilirsiniz. Döneme göre malzeme, ekipman ve inşaat giderleri hibe kapsamına alınmakta. Bu arada geçmiş programlara istinaden bu açıklamayı yapıyorum. Örneğin geçmiş programlarda canlı hayvan alımı hariç diğer giderler destek kapsamına alınmıştı.
Yeni programlarda durum değişebilme ihtimali söz konusu. En önemli kriterler ise kanatlı işletme belgeniz olmalı ve kapasite şartı ki geçtiğimiz dönem 7500 ila 10.000 adet kapasite şartı vardı. Eğer damızlık üretim tesisi düşünüyorsanız 1000 adet ve genellikle aktif işletmeler destek kapsamına alınmıştı. Bu yüzden program öncesi ön hazırlık yapmanız menfaatinize olacaktır. Yeni programlar açıldığında kanalımızdan detaylı bir duyurusu yapılacaktır. Dilerseniz şimdi de geçmiş ve güncel bölgesel hibe programlarını inceleyelim. Bir diğer seçeneğiniz bölgesel hibe programları ve belediyeler. Yeni başlayacak ve sermayesi yetersiz üreticilerimiz için en ideal program. Her programın kendine has kriterleri olsa da ortak kriter yine kanatlı işletme belgeniz olmalı ve duruma göre kapasite şartı getirilebilir. Örneğin fındık altı yarkalama projesi için en az 500 adet kapasite şartı bulunmaktaydı. Şu an başvuruları devam eden program Kocaeli Belediyesi Doğal Salma Yumurta Tavukçuluğu Projesi bulunmakta. O bölgede yaşıyor ve kriterleri karşılıyorsanız başvuru yapabilirsiniz. Bölgesel kalkınma programlarını il ilçe tarım müdürlüğü ve belediyenizin sosyal hesapları ya da resmi web sitelerini takip ederek de haberdar olabilirsiniz. Bu arada buraya kadar saydığımız tüm programlar az da olsa sermaye gerektiren programlardır. Basit bir hesap yapalım. Bugün 100 tavuk kapasiteli ufak bir çiftlik için 150 çarpı 100 15 bin lira tavuk, 10 bin lira yer kirası, 70 bin lira çadır, yemlik, suluk, yem vesaire 15 bin desek rahat bir 120 bin TL maliyetiniz olur. Bu arada rakamlar yaklaşık değerlerdir. Sizi yanıltmasın. Devlet destekli çiftlik kurmayı da hayal etseniz yine az da olsa sermayeniz olmalı. Dilerseniz siz de ilgili belgeleri detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yeni hibe, kredi ve destekleme programları açıldığında kanalımızdan detaylı duyurusu yapılacaktır. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde daha önce yayınlamış olduğumuz short videolara yer verilecektir. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden üreticilerimiz için duyuru niteliği taşımaktadır. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi dilediğiniz zaman yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi, Güneş Enerjili Çit Kurulumu, Hibe Programı 2024 yılı çağrı ilanı başvuru süresi uzatılmıştır. Son başvuru tarihi 19 Nisan 2024. Tüm ilçelerimizde en az 3 dekar, en fazla 20 dekar ekili dikili tarım arazilerine 500 metrekareye kadar hibe desteği verilecektir. Bu tarz gönderilerden anında haberdar olabilmek için bizleri takip edebilir, detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için İl İlçe Tarım Müdürlüğünüz ile iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.
Doğal salma yumurta tavukçuluğu projesi %50 hibe. Program sadece Kocaeli bölgesini kapsamaktadır. Başvuru yeri Kocaeli Belediyesi Muhtarlık İşleri Dairesi Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü'ne şahsen yapılması gerekmektedir. Son başvuru tarihi 26 Nisan 2024. Başvuru şartları ve gerekli evraklar. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın biyogüvenlik kurallarına uygun kanatlı hayvan işletme tescil belgeniz olmalı. Kümesiniz uygun olmalı. Branda ve tahtadan yapılacak derme çatma çadır ve kümesler maalesef kabul edilmemektedir. Hibe kapsamı nedir? 16-18 haftalık atak cinsi tavuk alabilirsiniz. Yemlik, suluk ve tavuk yemi de hibe kapsamına dahildir. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için Kocaeli Belediyesi ile iletişime geçebilir. Bu tarz gönderilerden haberdar olabilmek için bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. E-Devlet üzerinden Orköy başvuru sorgulama veya yeni başvuru nasıl yapılır? Orköy, Orman Genel Müdürlüğü tarafından her yıl güncellenerek orman köylülerinin kalkınmasına yönelik sunulan tamamen faizsiz %20 hibeli destek programıdır. Destek kapsamı ekonomik ve sosyal nitelikli olarak sınıflandırılmakta, traktörden canlı hayvana kadar birçok üretim konusunu kapsamaktadır. Başvuru alımları E-Devlet üzerinden online olarak yapılabildiği gibi Orman Genel Müdürlükleri veya şefliklerinden de şahsen yapılabilmektedir. Peki E-Devlet üzerinden nasıl başvuru yapılır? Başvurumun durumunu nasıl öğrenebilirim? 2024 yılı Orköy kredileri limitleri güncellendiğinde Hayçep YouTube kanalımızdan detaylı duyurusu yapılacaktır. Haberdar olabilmek için platformumuza ücretsiz abone olabilir veya bölge müdürlüklerinizin sosyal hesaplarını takip edebilirsiniz. Daha önce başvuru yaptıysanız başvurunuzun durumunu E-Devlet üzerinden Orköy başvuru sorgulama sekmesinden öğrenebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Brown Swiss Esmer Montofon ırkı 5 adet gebe düve alımı yapılacaktır. Elinde olan üreticilerimiz yorum kısmından belirtmeleri halinde takipçilerimizden Hüseyin Parlak Bey iletişime geçecektir. Veya siz Hüseyin Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Hayçep gönüllü üretici yani sizlerin platformudur. Bu tarz alım satım ilanlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Tüm platformlarımızdan bir defaya mahsus ücretsiz duyurusu yapılacaktır. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapma hayaliniz varsa veya mevcut işletmenizi büyütmeyi planlıyorsanız bu videomuz sizler için. Değerli üreticiler, bu konuda sizlerden çok soru geldiği için bir video ile yanıtlama gereği duyduk. Program adı Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var adlı proje. Program ülke geneli sürekli aktif değil. Sadece İl Tarım, Valilik ve Ziraat Bankası işbirliğinde protokol yenilemesi yapılan illerde aktif. Örneğin Samsun, Kars, Erzincan illerinde aktif. En önemli kriter ise daha önce küçükbaş hayvancılık yapmış veya aktif olarak yapıyor olma şartı bulunmakta. Bölgesel farklılıklar olabilir. Programla ilgili detaylı bilgiyi İl İlçe Tarım Müdürlüğünüzden alabilirsiniz.
Bu video siz değerli üreticilerimizin talebi doğrultusunda Gönüllü Üretici Platformu hayçep tarafından hazırlanmıştır. Sıradaki videomuz faizsiz yem kredisi hakkında olacak. Daha önce yem kredisi kullanmış üreticilerimizin yorumlarına büyük bir ölçüde yer verilecektir. Hayçep YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.